Başkanım hoş geldin başkanım.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın?
Ne var ne yok?
Sağ ol başkanım.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Valim hoş geldin başkanım.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım.
Emekliye yerel yöneticilerin verdiği bu güzel katkılardan ötürü müteşekkiriz.
Sayın Cumhurbaşkanımız başlangıçta da belirtildiği gibi 2024 yılını Emekliler Yılı olarak ilan etti. Hem yerelde hem genelde emeklilerimize nasıl katkı sağlayacağımızın telaşı içerisindeyiz. Çok uygun fiyatlarla burada dertleşebileceği, bir araya gelebileceği ve sosyalleşebileceği bir mekan. Böyle çok güzel bir mekanda bunu sağlayan başlangıçta özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hep beraber bugün emekli ben demiyorum, emektar diyorum. Başta dernek başkanımız Burhan Bey olmak üzere siz saygıdeğer büyüklerimizle birlikte bir sosyal mekanımızın açılışındayız. Bundan dolayı mutluyuz. Bundan dolayı gururluyuz. Çünkü ben hep şöyle söylüyorum. Biraz önce de Burhan Bey ifade etti. Hepimiz Allah ömür verirse, yaşarsak bir gün normal rutinin dışında mesleki hayatımızı bitireceğiz ve emekli konumuna geleceğiz. O zaman da aynı şekilde aynı düşüncelere belki sahip olacağız ama ben bu vesileyle şunu söylüyorum. Emekli olanlara, kıymetli büyüklerimize bir yerel yönetici olarak bu tür hizmetleri vermek sizlere karşı bir lütuf değil bizim için. Tam tersine bizim için bir sorumluluktur, bir vazifedir. Ben böyle hep baktım, böyle de bakmaya devam ediyorum. Çünkü sizler verdiğiniz emekle birlikte hem şehrinizin kalkınmasına hem de bu kadim topraklar üzerinde bağımsız Türk devletinin sapasağlam ayakta durması için bir emeği ortaya koydunuz. Bu emek zaten başlı başına saygıyı hak eden bir emektir. Bu tür organizasyonların, bu tür sosyal yaşam alanlarının sayılarını da artıracağız inşallah. O da inşallah bize nasip olur.
Belediyeler bu konularda hakikaten çok büyük işler yapıyorlar. Büyüklerimizin, emeklilerimizin bir araya gelip birbirleriyle hasbihal edecekleri mekanları açıyorlar. Ve asıl olan burada çayın 2 lira, 3 lira, 1 lira olması değil, bu insanların bir araya gelmesidir.
Çok heyecanlandım. Ne söyleyeyim? Böyle bir yerin açılması çok güzel bir şey bizim için. Gelip otururuz eşimle. Çocuklar yok artık, yalnız kaldık. <laughs> Yani hayırlı uğurlu olsun. Çok olmasını istiyoruz. Dediğiniz gibi mahallelerde olmasını istiyoruz. Devamlı bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Mesajı aldık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya Açılan Pencere.